Türkiye savunma sanayinde destan yazmaya devam ediyor. Baykar tarafından milli ve özgün olarak geliştirilen Bayraktar T B üç SİHA, T C G Anadolu gemisindeki test faaliyetlerinde önemli bir kilometre taşını daha geride bıraktı. Dünya havacılık tarihinde kısa pistli bir gemiden tam otonom kalkış ve iniş yapabilen ilk SİHA olan Bayraktar T B üç, T C G Anadolu'da icra ettiği testlerde toplam yüz sorti gemi kalkış ve inişini başarıyla tamamladı. yirmi sekiz Mayıs iki Haziran tarihleri arasında T C G Anadolu'da yapılan son testlerde Bayraktar T B üçün görüntü tabanlı yapay zeka destekli tam otomatik kalkış ve iniş kabiliyeti de test edildi. Bu kapsamda görsel hat takibi, uçak gemisi tespiti, pist tespiti ve yerden görüyle iniş açısı tahmini gibi önemli kabiliyetlerin denemeleri başarıyla gerçekleştirildi. Gemideki testleri başarıyla tamamlayan P T üç ve P T dört kuyruk numaralı Bayraktar T B üç SİHA'lar Muğla Aksaz açıklarından Keşan'daki Baykar Uçuş Eğitim ve Test Merkezi'ne uçarak döndü. Bayraktar T B üç SİHA, T C G Anadolu gemisindeki sorti sayısını yüz bire yükseltirken bugüne kadar gerçekleştirilen tüm test uçuşlarında toplam bin yüz altmış yedi saat sekiz dakika havada kaldı. Milli SİHA'nın test programı kapsamındaki toplam sorti sayısı ise yedi yüz dokuza ulaştı. Milli SİHA yirmi Aralık iki bin yirmi üçte gerçekleştirdiği uzun uçuş testinde ise otuz iki saat kesintisiz uçarak beş bin yedi yüz kilometre yol kat etti.